E, üniversite eğitimini yurt dışında düşünüyorsanız e, tabii ki bunun bunun öncesinde gerçekten güçlü bir hazırlık yapmanız gerekiyor. E, çünkü her birinizin akademik seviyesi, e, karakteri, e, bütçesi, hedefi e, tamamıyla bir diğerinden farklı. Dolayısıyla bizim görevimiz bu noktada öğrenciyi çok iyi analiz etmek, öğrencinin düşünemediği seçenekleri de sunabilmek e, ve bu ülkelere ve bu üniversitelere başvuruları en profesyonel şekilde yapabilmek, kabul sürecini çok doğru bir şekilde yönetebilmek ve öğrencimizi e, hedefine ulaştırabilmek. Öğrenciye yaptırılan yanlış bir seçim gerçekten öğrenciye çok fazla zaman e, ve özgüven kaybettiriyor. E, o anlamda da e, gerçekten e, yurt dışında üniversite düşünen öğrencilerin bunun bir lüks olmadığını, e, hakikaten de ben bu işe ilk başladığım ilk dönemlerde yurt dışı eğitim biraz lükstü. Ama bugünün dünyasında, bugünün zorlayıcı dünyasında global bir bireye dönebilmek için aslında uluslararası bir tecrübe ve eğitim almak neredeyse şart oldu. E, o yüzden liseyi burada bitiren bir öğrenci lise eğitiminden sonra yurt dışında bahsetmiş olduğumuz bir sürü seçenek içerisinde kendisine en uygun olduğunu düşündüğü, bütçesine, durumuna ve planına en uygun olduğu düşüncü, düşündüğü programı bizimle birlikte planlayabilir. Biz seve seve bir eğitim danışmanı olarak yardımcı oluruz.